Merhabalar, kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı pamuk kek yapacağım. Bunun için dört tane yumurtanın sarısını ayrı bir kaba, beyazını ayrı bir kaba aldım. Şimdi sarısını çırpmaya başlıyoruz. Çırpma teliyle. Rengi dönünceye kadar çırpacağız. Yarım su bardağı şekerimizi ekledik. Şimdi rengi dönünceye kadar çırpmaya devam ediyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Çeyrek su bardağı ılık suyumuzu da ekliyoruz. Bir portakal rendesi ekliyorum. Yarım su bardağı portakal suyumuzu ekliyoruz. Elemiş olduğum bir su bardağı un, bir su bardağı buğday nişastasını da içine ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekliyoruz. Çırpmaya devam edelim. Burası tamam. Şimdi bunu kenara alacağım. Yumurtaların sarısını çırpmaya başlayacağız. Bir çimdik tuzumuzu atıyoruz. Kalan yarım su bardağı şekerimizi yumurtamızın beyazına ilave ediyoruz. Yani toplamda bir su bardağı şeker kullanıyoruz. Şimdi yumurtanın kıvamını gösteriyorum. Şöyle krem şanti kıvamında. Yumurtanın beyazını azar azar içine ekleyeceğim. Şöyle. Tamamını boşalttım. Şimdi şöyle kenarlarından karıştırıyoruz. Ortasından da karıştırın. Tamamen bütünleşsin. Yağlamış olduğum kek kalıbıma harcımı döküyorum.
Şöyle bir sallayalım, her tarafı eşit olsun. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık elli dakikada pişecektir. Bir kürdan yardımıyla pişmesini kontrol ediyorum. Kürdanımız temiz çıkıyor ki kekimiz pişmiştir. Kekimiz elli dakikada pişti. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Birazdan servise alacağım. Şöyle yumuşaklığını gösteriyorum size. Bastırdığın zaman bakın geri geliyor. Kekim servise hazır. Şöyle tekrar size yumuşaklığını gösteriyorum. Çatalla şöyle bastırıyoruz. Tekrar yukarı doğru çıkıyor. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen.